Satürn'deki büyük enerji dengesizliği bilim dünyasını şaşkına çevirdi. Houston Üniversitesi araştırmacıları, Satürn'de büyük bir enerji dengesizliğini keşfederek gezegen bilimi ve evrimine yeni bir ışık tuttu. Bu keşif, gaz devleri için mevcut iklim modellerine meydan okuyor. Keşif Nature Communications dergisinde yayınlandı. UH Doğa Bilimleri ve Matematik Fakültesinde fizik profesörü olan Liming Li, ilk kez bir gaz devinde mevsimsel ölçekte küresel bir enerji dengesizliği gözlemlendi dedi. Bu bulgu gezegenlerin oluşumu ve evrimi hakkında yeni bilgiler sunuyor. Doktora öğrencisi Xinyue Wang, Cassini sonda görevinden elde edilen verilerle Satürn'de önemli bir mevsimsel enerji dengesizliği buldu. Wang, her gezegen güneşten enerji alır ve termal radyasyon yayarak enerji kaybeder. Ancak Satürn, derin iç ısı şeklinde başka bir enerji girdisine sahiptir, dedi. Satürn'ün yörüngesindeki büyük eksantriklik, güneş enerjisinde yaklaşık %20 oranında mevsimsel değişikliklere neden oluyor. Dünya ise küçük yörünge eksantrikliği nedeniyle böyle bir dengesizlik yaşamaz. Profesör Shun Zhang, dünyanın enerji bütçesi emilen güneş enerjisi ve yayılan termal enerji ile belirleniyor. Satürn'ün dengesiz enerji bütçesi ise dev fırtınaların gelişiminde önemli bir rol oynuyor, dedi. Cassini görevi, NASA, Avrupa Uzay Ajansı ve İtalyan Uzay Ajansı tarafından yürütülen ve yaklaşık 20 yıl boyunca Satürn'ü araştıran iddialı bir projeydi. Profesör Li, Satürn'ün enerji bütçesini gözlemleyen 3 yerleşik aracı izlemek üzere katılımcı bilim insanı olarak seçildi. Wang ve ekibi, mevcut model ve teorilerin yeniden değerlendirilmesini gerektiren bu keşfin, diğer gaz devlerinde de benzer dengesizliklere işaret ettiğini belirtti. Özellikle Uranüs'ün en güçlü dengesizliğe sahip olacağı tahmin ediliyor. Araştırma, UH'deki bilim insanlarının yanı sıra NASA, Wisconsin Üniversitesi, Maryland Üniversitesi, Central Florida Üniversitesi, Kaliforniya Üniversitesi, Santa Cruz ile Fransa ve İspanya'dan bilim insanları tarafından gerçekleştirildi. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.